Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Size bir modla karşınızdayım arkadaşlar. Bakın. Araba modu. Yarış araba modu arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar ben buna şimdi binmeyeceğim. En az yedi, yedi like sonra bineceğim. yedi like gelirse bineceğim. Hatta inanmıyorsunuz bakın. Right. Gördünüz mü aşağıdaki şeyi? Hatta bineyim sürmeyeceğim. Bakın. Biniyorum. Şu an sürmüyorum. Anladım. Senin ne işin var lan burada? Neyse. Bu arayıp çürür orada. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben bir şey daha göstereceğim. Oha, bu arada burada da bunu da yaptım da şey gibi durmuyor mu arkadaşlar? Hani böyle klor şey klor, klorlu havuzlarda olur ya. Neyse. Şimdi ben bir video daha göstereceğim arkadaşlar. Otopark yaptım. Oraya koydum. Otoparkı <clears throat> göstereceğim size. Daha isterseniz göstereyim böyle. Bayağı yaptım arabalardan. Şöyle. Şurada zaten araba. Yalnız witch diyor, cadı yani. Yani witch. Öyle. Şimdi bakacağız. Lavda yaşıyor mu? Oha, lavda da yaşıyor. Arabanın etrafını tanıtacağım arkadaşlar birazcık. Birazcık da serbest dolaşma gibi. Arkadaşlar böyle arabanın böyle. Merve sağ olsun. Her yeri kırdı. Allah Allah. Burası egzozu. Şöyle ama şöyle olunca çok şıkır şıkır duruyor. Ben sana bunu bin mi diyorum ya. Kalk. Bakın arkadaşlar, sanki araba büyülü gibi bakın. Baksanıza. Neyse daha çok şey olmadan böyle. Nasıl? Neyse arkadaşlar, diğer dünyayı ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Arkadaşlar yalnız. Bu lagı var ya. Hı, otopark arkadaşlar. Şöyle zaten yarısını gördüğünüz üstten. Bir dakika. Aynen. Şöyle kapı girişi var. Otopark zaten. Adından da belli olacağı gibi. Üç tane araba var. Çok saçma. Bunda da arkadaşlar zaten yedi like gelirse bineceğim.
Binecek ve sürecek.
Aynen öyle. Tabi binilirse de binir büyük ihtimal. Zaten üstüne binilmesine rağmen. Ya şatoya geldim yani. Şato, şato, şato değil yani.
<clears throat> Benim ev- evimi oraya yaptım arkadaşlar. Elektrayla yapıyordum ya. Nasıl güzel durdu orada otopark gibi. Böyle elektrayla arkadaşlar, hatırlıyor musunuz mu? Hatta yapalım mı Merve elektrayla?
Ne?
Uçma.
Tamam.
Ölmüş gibi niye öyle konuşuyorsun lan? Düzgün konuş. Tövbe tövbe.
Tövbe tövbe ya.
Dur ha, elektra. Hadi bir çık ya. Dur bakayım. Ya bu kadar. An
Oy, oy.
Okey. Bu arada bu yolu ben kaç saniyede yapmıştım? Ha. otuz, kırk, elli, altmış saniyede yaptım ama normalde. Normal rekorumu kırdım merdiven yapmada. Acayip hızlı çıkıyor. Keşke bu elektriği <laughs> yapsaydım. Mer- Merve de orada şey yavrusu gibi bekliyor, uyuyor. üç, iki, bir. Merve bir girme, nereden diye giriyor ya. At, gereksiz, at, at gereksiz.
Ah, ama çok güzel uçuyorsun.
Merve'nin evin önüne yaptım.
Aa, benim iki tane evim var.
Aa, çok kızgınlandım bak. Çok kızgınlandım. Aa, lavda yüzün kıpkırmızı gözüküyor. Ne yapıyorsun? Tamam, videodan sonra <laughs> göreceğiz. Bu ne? Her benim yaptığı eve baksanız arkadaşlar bu kadar.
Ele bak bir de kameradaki.
Arkadaşlar ben burada <clears throat> şey spawner bulmuştum. Spawner. Spawner zaten hepiniz biliyorsunuz. Bakın. Şöyle torç alayım. Meşale. Minecraft'ın yararları. Oha, içinde bu kadar şey bırakmışım. İçlerini kırdım bu arada arkadaşlar. İçinden ne çıktı? İki diamond. Merve yapma. İki tane müzik diski, bir tane diamond, sekiz, on, bir dakika, on iki tane de kömür çıktı. İşe yarar yani. <clears throat> Bir de çok gereksiz şey yani chicken spawn, spawn'ı çıktı.
Arkadaşlar bunları biz yaptık. Güzel mi?
Bunları.
Bunların hepsini, bütün dünyayı.
Onu boş ver, Burak Merve daha iyi.
Arkadaşlar arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Onlardan.
Bunları yaptık. Ee, aynen dünyasını yaptık.
Dünyası yani.
Arkadaşlar başka şeyler de gelmeye başladı.
Arkadaşlar buraya meteor düştü.
Annem
<laughs> Baksanıza kaç metre meteor düştü. Yalnız oraya doğru daha çok sürükleniyor. Anlamsız biraz. Neyse arkadaşlar, videoyu dilerseniz burada noktalayalım. O hareketi ben sana yapacağım videodan sonra.
W W.
<clears throat>
Nana. Hadi.
Evet arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır.
Oh.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.